Lan. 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 Dingil. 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 Ne var? Ne var? Ne var? Bak lan kamera bak. Kamera bak. Arkadaşlar bahsetmiştim bir tane videomda. Venüs'ü gösterirken. Bir tane de kedim var demiştim. İşte o tipsiz burada. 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 Evet, bu onun yalama sesi. Ne var? Ne var? Ne var? Senin tiki mi var? Senin tiki mi var patilerine? Ne var? Ne var? Ne var? Senin buralarında tiki mi var? Senin buralarında tiki mi var? Sen buralarında gıdıklanıyor musun? Hı? Arkadaşlar bu arada bir yaklaşık bir yarım saat sonra falan hangi videoydu? O. Plaja hazırlık videosu gelecek. Ve yarın da plaja gidiyoruz. Vlog videosu gelecek. Bu arada hıçkırıyorum, o yüzden kamera böyle titriyor. Sonra bak plajda bilgiler de öğretebilirim size. Ne var lan? Ne var? Ne var? Ne var Efe? Ne var? Neyse, Efe ile komik anları derleyelim, hadi bakalım. Benim kucağıma gel öyle yat. Benim kucağıma gel öyle yat. Bana ne? Bana ne? Al yala. Yala lan. Aferin, yalayacaksın. Öp. Öp bakayım şimdi başına koy. Başına koy. Başına koy. Aferin. Ne lan cırmıklıyorsun? Ne? Koca bir pençe. Oh, tipsiz. Tipsiz yiyeceğim seni tipsiz. Şöyle ışığa gel lan daha rahat. Görsünler seni. Tipe bak. Tipe bak. Neyse bay bay.